Arı? Rudra için nasıl bir tuzak hazırladı?
Bekle gör.
Tamam.
Buraya çok iyi bakın. Bu kovan çok güçlü. O kadar muazzam bir kovan ki buradaki tüm güçleri çekebilir. Şimdi arılar bu kovana gelecek. Bal arılarının gücünü bize göster. Bu odaya bir yılan girerse tüm güçlerini kaybedecek. Bu kovan onun tüm güçlerini çekecek.
Benimkini?
Evet, seninkini de. Buradan gitmelisin Seşa.
Bir dakika kara yılan. Dur, ben de geliyorum. Böyle tehlikeli bir yerde seni nasıl bırakırım? Ne de olsa benim ortağımsın. Ben de onunla gideyim.
Rudra'yı bir şekilde bu odaya getirmemiz gerektiğini unuttun mu? O bu odaya girince tüm güçlerini kaybedecek. Onu acımasızca öldüreceğim. Tıpkı onun Vikram'ı acımadan öldürdüğü gibi. Onun burada olduğunu biliyorum. Nereye saklandın Rudra?
Hala buradalar.
Galiba beni gördü. Ne yapacağım? Rudra bir şekilde o odaya girmeli.
Belli ki bir şey arıyor. Ama ne?
Beni takip ettiğini sanıyorsun. Ama hayır. Ölümü takip ediyorsun. Ben seni eceline götürüyorum. Hadi gel.
Beni gördüğünü sanmıyorum. Acaba nereye gidiyor? Ölüm sırrının yattığı yere mi gidiyorsun?
Shivangi yine sana ulaşılamıyor. İnanamıyorum. Kimse nerede olduğunu da bilmiyor. Ve onun için çok endişeleniyorum. Hiç olmazsa bugün bu şekilde evden gitmemesi gerekirdi. Ama bundan sonra Rudra daha güçlü planlar yapacaktır. Her yolu deneyecektir ve her şeyi. Shivangi'ye bir şey olursa hayır, hayır. Rudra, yılan kristalini Panchnir konağından aldığımızı ve parlaması için mağaraya koyduğumuzu bilmiyor. Rudra Shivangi'yi kaçırdıysa Panchnir konağına götürmüştür. Kristali alsın diye Shivangi'yi orada bulacağıma eminim.
Bu nasıl bir oda? Duvarlarda yabancı dilde bir şeyler yazıyor. Bu sandık.
Avantika nereye gitti? Buradaydı.
Bugün mavi yılan tuzağa düşecek galiba.
Bu odadan içeri girmiş olmalı. Kapı nasıl kapandı? Demek bana tuzak kurdunuz. Bu tuzağı bozmak zorundayım. Ah! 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 Gücümü neden kullanamıyorum? Neden yılan olamıyorum? Bana ne yapacaksın ha?
Kibirli bir yılanın kibrini ve güçlerini yok edeceğim. Çok gururluydun. Vikram'ı acılar içinde bırakarak öldürdün. Ben de seni öldürürken aynı acıları tattıracağım. Önce söyle bakalım. Diğer yılan kim? Birlikte cinayet işlediğin ortağın kim? Söyle Rudra!
Söylemeyeceğim.
Demek öyle. Al o zaman.
Bu çok eski olmalı. İçinde ne var acaba? Rudra?
Söyle dedim.
Söylemeyeceğim. Eğer istiyorsan öldür gitsin. Eğer öldürürsen benim ortağım hiçbirinizi sağ bırakmayacak.
Cesarete bak. Sen Vikram'ı öldürdün. Sıra sende.
Bu hiçbir şey. Onun ölümü daha çok korkunçtu. Şu anda bu ölüm o kadar ızdıraplı. Izdıraplı olamaz.
Olacak. Evet olacak. Azap çekeceksin.
Rudra Shivangi'nin arkadaşıymış gibi davranıyor ama aslında kristali alması için onu kullanıyor. Bugünden sonra bunu Shivangi de anlamış olmalı. Rudra bir yılan. Artık onu arkadaşlık bahanesiyle kandıramayacaktır. Shivangi onunla kendi isteğiyle bir yere gitmeyecektir. Onu zorla götürdüğünden eminim. Evet, evet.
Neredesin? Bu odada da yok. Neredesin Rudra? Seni nasıl bulacağım? Bu Rudra'nın sesi. Ne yapacağım?
Geber! Burada öleceksin. Seni kimse duymayacak. Seni bu odada kimse duyamaz. Ve o ortağın diğer yılan gelirse onu da öldüreceğim. Bugün bu hesap kapanacak. Bugün kader bile ölmenizi istiyor. Ölene kadar acı çekeceksin. Ve o ortağın, o da asırlarca acı çekecek. Bir yılanın ızdırap içinde kıvranışını göreceğiz.
Hey seni arı! Güçlü yılanlar asla ama asla ızdırap çekmezler. Yap istediğini bakalım. Bana ızdırap çektirmeyi hiçbir zaman başaramayacaksın.
O kadar emin olma.
Rudra'nın sesi bu taraftan geldi. Rudra!
Sen bana tuzak kurdun. Evet, bu yüzden yakaladın. Ama unutma. Sonunda iyilik ve gerçek kazanır. <laughs> Sanıyorsun ki sana onun adını vereceğim, değil mi? Hayır. Beni öldür ya da öldürme, kim olduğunu sana asla söylemeyeceğim. Hey arı, kazandın mı ha? Öyle mi?
Sanmıyorum. Sen yenildin. Artık kocanı hayata geri döndüremeyeceksin.
Konuşurken yere bak Rudra. Ölüm karşında dikiliyorken başın yerde olmalı. Vikram'ın gözlerindeki o acının aynını görmek istiyorum.
Gücünü aldıktan sonra öldürmek ancak korkak olanların işidir. Dinle korkak. Beni öldürebilirsin evet ama kazanamazsın.
Kim ölürse o kaybeder. Sen öleceksin. Çok fazla acı çektikten sonra ölmeye hak kazanacaksın. Ah! Ah!
Rudra. Hayır Rudra. Düşmene izin veremem.
Bu ne gürültü? Hey kara yılan. İçeride bomba mı patladı?
Senin içinde mi patladı?
Ne?
Şaka yaptım. Bir şeyler oluyor. Hadi durma bakalım.
Hadi.
Neden şekil değiştirmiyor? Neden hala insan kılığında? Neden yılana dönüşmüyor? Bu yükseklikten düşerse kesinlikle ölür.
Hava niye kötüleşti birden? Hemen Pançnir'e ulaşmalıyım. Rudra Shivangi'yi götürdü. Ona bir şey olursa... Hayır. Ya kristali aldıktan sonra onu öldürürse? Hayır.
Sana ne yaptılar Rudra? Bu halin ne böyle? Rudra, sana hiçbir şey olmayacak. Buna izin veremem. <laughs> Rudra,
Ben çok şanslıyım. Bugün ölüyorum ve sen de yanımdasın. Son bir defa, son nefesimi sana bakarak vereceğim.
senin yanında olmalıydım. Ama merak etme. Ben seni pedere götüreceğim Rudra.
Beni affet Shivangi. İntikam alırken yanında olamayacağım. Seni yalnız bırakmak zorundayım.
Böyle konuşma. Sen güçlü bir yılansın. Bir yılan bu şekilde ölemez Rudra. Şimdi seni pedere götüreceğim ve her şey düzelecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.